Arkadaşlar, Cihan Oğuzhan'ın bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dan the Man e, dövüş oyununu oynuyoruz. Birinci bölümden başlayarak sizlere göstereceğim. Şu an bin beş yüz doksan beş liram var. Tabi çok ileriye gitmiştim eskiden. Oynamıştım bu oyunu. Size birinci bölümden böyle ilerleyerek göstereceğim. Tabi her bölüm e, farklı videoda gelecek. Buradan başlayalım. Sıfırla. Ha, şöyle şuraya atlayalım. Bir de şurada bir tane gizli geçit var. Şöyle. Gizli alan. Nasıl kaçıyor? Bakalım dükkanda neler var. Yok, tamam. Şurada. Burada gene gizli geçit var. Gizli alan. Şöyle atlayalım, para toplayalım, on lira. Yanlışlıkla geri düştüm. Şurada. Canımız e, dolu olduğu için onu e, etlere, yiyecekleri alamıyoruz. Kaydedelim oyunumuzu.
Oyunu gene kaydediyoruz. Az önce yandan bir tane kedi geçti. Seni de döveceğim. Oyunu gene kaydettik. Bıçak alalım şöyle. on beş tane bıçağımız oldu. En sevdiğim yer burası. Tamam. Çok kolay. Böyle atacağım.
Bakalım süre dört dakikaymış. yirmi dört saniye gecikmişiz. Düşmanlar elli üç taneymiş. kırk üç tane vurmuşuz. on tane. altı bin hasar vermişiz. Gizli alanlar beş taneymiş. iki tanesini bulmuşuz. Kırılan nesneler yirmi üç taneymiş. on sekiz tanesini kırmışız. Toplam yirmi altı bin dokuz yüz yirmi tane rekor almışız. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atıp bildirimleri açıp unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.